Bugün 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak basarak kurtuluş yolunu açtığı ve Türk gençliğine armağan ettiği tarihi bir gün. Hepimizin bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs. Kuşatılmış bir ülke, bağımsızlık yolunda imkansızlıklar ve çetin şartlar. Milli mücadeleye liderlik edecek, milletin geleceğini belirleyecek kararlı adım. 19 Mayıs 1919'da kurtuluşa atılan adım aynı zamanda tarihi bir cesaret örneğiydi. İşgal altındaki İstanbul'da kalarak milli mücadeleyi başlatmak mümkün değildi. İşgal kuvvetlerine geldikleri gibi giderler diyen Mustafa Kemal Paşa'ya göre direnişin kalbi Anadolu'ydu. Bağımsızlık mücadelesinin önderi olmak için meydan okunacak pek çok tehlike vardı. Mustafa Kemal Paşa tüm zorluklara rağmen milletine güvenerek 16 Mayıs 1919 İstanbul'dan Bandırma vapuruyla çıktığı ve Samsun'a ayak basmasıyla Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımı 19 Mayıs'ta atıldı. Milli Mücadele Destanı'nın ilk sayfasının yazıldığı Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından biridir 19 Mayıs. Atatürk, bağımsızlık ve aydınlanma meşalesini yaktığı bugünü Gençlik ve Spor Bayramı olarak Türk gençliğine armağan etmiştir. Milli Mücadelenin 103. yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Milli değerlerin ışığında Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza dek koruma görevi emanet edilen Türk gençliğinin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.